Evet, ikisi de aynı yaşta ama biri diğerinden daha yaşlı, hatta çok daha yaşlı görüldüğü gibi. Ee, bu nasıl oluyor? Bu maymunlardan hangilerine nasıl bir şey verilmiş de yaşlandırılmış ya da neyden mahrum bırakılmış da, hangi yanlışı yapmış da aynı yaşta olmasına rağmen diğerlerine göre çok daha yaşlanmış? Bu işin mitokondrilerle ne ilişkisi var? Biz bu konuda ne yapabiliriz? Ve mitokondriler hakkında e, bu videoda konuşacağımız temel prensipler dışında bazı anlamlı doğal destekler neler olabilir mitokondrileri desteklemek için? Son zamanlarda piyasada bol miktarda <laughs> dolaşan işte N M N, N A D, nikotinamid, adenin dinükleotit, nikotinamin, e, ribozit falan gibi e, bazı e, sosyetik ve yeni moda ürünler mi, yoksa bunlar hakkındaki deliller mi çok daha fazla, yoksa benim bahsedeceğim maalesef onlar kadar sosyetik olmayan ama çok daha temel ve kendini ispatlamış ürünler mi daha anlamlı? Bunları önümüzdeki bölümlerde her bir anlamlı mitokondriyal desteği kısa birer videoda konuşmak üzere birlikte olacağız. Siz de bu e, videolardan eğer bir şey öğreniyorsanız bir kelime olsun e, bir yorum yapmayı muhakkak unutmayın. Bir ikon, bir beğeni de olabilir bu. Ve bunları paylaşın ki Fonksiyonel Tıp Akademisi'nin bu yayınları daha geniş kitlelere ulaşsın. Hadi videoya geçelim. Evet, gördüğünüz gibi burada e, solda ve sağda <laughs> birbirinden çok farklı iki maymun görünüyor. Bakın bu sağdakinin bakışlarına bakın. Bizi inceleyen bakışlarına. Soldakinin bizim işte e, çok yaşlı teyzelerimizin bakışlarının aynısı olduğunu görüyorsunuz. E, kürkün durumuna falan da bakmaya gerek yok. Sadece kuyruğa baksak durum açığa çıkar. Soldaki anca yürüyebilecek durumda, sağdaki ise e, fena halde aktif bir hayvan. Bu fotoğraf çekildiği anda arkadaşlar bu deneyde iki gruptaki maymunların birer e, temsili örneği olarak bu iki maymun alıp da fotoğrafları alındığında her ikisi de yirmi altı buçuk yaşında. Onlar işte yirmi beş otuz yaş arasında yaşıyorlar biliyorsunuz normalde. Her iki maymun da yirmi altı buçuk yaşında ama arada müthiş bir fark var. Bu e, yanlış hatırlamıyorsam Washington'da yapılmış olan bir e, deney. E, bu gördüğünüz çalışmayla e, tıp dünyasına sunulmuş olan bir deney. Burada sadece bu dış görünüş ve bakışlardaki farklılık değil olay.
E, burada gördüğünüz gibi örneğin yirmi beşinci yılda birinci grupta ne fark olduğunu bu iki grubun anlatacağım. Birinci grupta hayvanların yüzde sekseninden fazlası e, veya yirmi beş işte aynı yirmi altı buçuk bu yaşta söyleyelim. Yani yüzde sekseni bu birinci grupta yaş- hayattayken diğerinde bu grup, bu durum yüzde kırkına falan iniyor. Yani çok çok büyük bir fark var. Şu kırmızı gruptakiler yani e, pes etmiş durumda, yaşamı çok daha erken terk etmiş durumdalar. Sadece o bakışlardaki anlamlılık değil, bu iki e, maymunun aslında e, beynin radyolojik incelemesinde bazı bölümlerin volümünün, hacminin diğerlerine göre bu erken yaşlanmış olan da diğerine göre çok daha küçük olduğu görülüyor. Bu özellikle putamen ve singulat bölgelerde var. Putamen e, vücutta hareketlerin koordinasyonunu sağlayan bir bölge, beyindeki bu bölge. Bu e, singular e, gyrus ya da singular e, bölge ise limbik sistemin bir parçası. Bu demek ki duygu durum, hafıza, bilgi işleme ve e, karar vermede önemli bir bölüm burası ve bu bölümde diğerlerine göre ciddi bir zayıflama var. Aslında peki fark ne bu ikisinin arasında derseniz, bu iki maymun arasında fark şu arkadaşlar. İkisi de aynı şeyi yemişler. Farka şimdi geliyor. Aynı e, maymunlara artık her ne maymun yemi olarak bunlara ne veriliyorsa aynısının tıpkısı verilmiş. Aynısının tıpkısı ortamlarda yaşamışlar. Birbirinden farklı bölümlerde. Fakat yiyeceklerinde şöyle bir fark var. Ee, bir gruba o gün buyurun yiyin denmiş hayatı boyunca aslında. Ama şişmanlamalarına yol açacak kadar yemelerine izin verilmemiş. Yani bu gruptaki serbest beslenenler şişman maymunlar değil. Tamam, kilolu değil. O noktada alınmış onlardan. Yani bu miktar yem, e, mama, yiyecek neyse belirlenerek. Diğer gruba ise bu belirlenen miktardan yüzde yirmi beş otuz daha az verilmiş. Yani bunlar birisi günde bir kilo yiyorsa öbürüne yedi yüz elli gram verilmiş. Yani çok büyük bir fark yok gibi görülüyor. Fakat bunu yıllar boyu devam edildiğinde müthiş bir fark olmuş ve iki grup arasında e, nörolojik hastalıklar, kardiyovasküler hastalıklar, kanser, e, metabolik hastalıklar yani e, diyabet gibi bunların tümü açısından da çok büyük bir fark var arkadaşlar.
Aslında bu durum, yani bu deney bir tek maymunlarla değil. Yani burada balıktan köpeğe, sinekten örümceğe, işte e, salyangozlardan farelere, e, hemen her hayvanda, birçok hayvanda e, yapılmış durumdadır. Ve hepsinde aynı sonuç çıkmıştır. Yediğinden uzun vadeli olarak yüzde yirmi beş otuz az yersen, yani dünyanın sonu olmaz. Kesinlikle ömrün uzar ve hastalıklara daha geç ve daha az yakalanırsın. Ama tabii ki insanları böyle her gün bu şekilde şu kadar al, şu kadarını kestik diye söylemek mümkün değil. Ve bu disiplini oturtmak mümkün değil. Ee, birçok kişi de böyle bir disiplini oturtmak. Ancak hani sofradan, Japonların öyle bir sözü var ya, yüzde seksen miden dolu olarak kalk diye. Tamamen tıka basa yiyip de patladıktan sonra kalkma diye. Bu çok gerçekten önemli bir şey. Burada birçok mekanizma var aslında ama şimdi burada mitokondrilerle bunu ilişkilendirirken e, doktor arkadaşların beklediği gibi A M P K düz, e, sistemi üzerinden bunu izah etmeyeceğim. Daha kolay anlaşılır biçimde ben bunu e, enerji santrali, hücrenin enerji santrali, enerji üreten organeller olan mitokondrilerin madem enerji üretiyorlar, işte bu slaytta gördüğünüz enerji santrali nasıl enerji üretirken bu şekilde is ve duman çıkarıyorsa, bu is ve duman mitokondrilerin içinde yaşadığı ortam anlamına geliyor. Siz buraya size gerekmeyen ölçüde enerji, kalori verirseniz arkadaşlar, o zaman size gerekmeyen ölçüde yakıt alır da yakarsanız gereksiz ölçüde ve aşırı is ve duman çıkacaktır. Bunlara e, bu is ve duman derken biz ortaya çıkan e, mitokondri elektron transport zincirinden kaçak yapan ve serbest e, oksijen radikallerine neden olan elektronları kastediyoruz, biraz teknik söyleyecek olursak. E, demek ki size gerekmeyen ölçüde kalori alırsanız, neden kalori diyorum buna? Çünkü arkadaşlar buradaki yüzde yirmi otuz kısıtlamayı yağ, protein, karbohidrat ne yediğinizden tamamen bağımsız olarak bütün tür hayvan deneylerinde toplam kaloride yüzde yirmi beş otuz azaltma yaptığınızda bu yararları elde ediyorsunuz. Demek ki ne yediğiniz kadar ve en az onun kadar önemli ne kadar yediğiniz.
Ne kadar yediğinizin, özellikle kilo almak konusunda ne kadar kalori aldığınızın, ne yediğiniz ve ne zaman yediğinizden de neden daha önemli olduğunu daha sonraki bölümlerde konuşacağız. Ama madem mitokondrilere bağladık, örneğin bu ilginç hayvan deneyinde şu gördüğünüz on günlük fareye mitokondrilerinin iyi çalışmasını engelleyecek bir ilaç verildiğini düşünün. Burada öyle yapılmış. on günlükken bu hayvanlara mitokondrilerin iyi çalışmasını sekteye uğratacak bir ilaç verildiğinde bakın ellinci gün, sekseninci gün, doksanıncı gün, bu fareler normalde işte iki yıl falan yaşayan hayvanlar. doksan gün üç aylık. Hayvan daha iki üç aylıkken yüz yaşında hani insan için bir fareye dönüşmüş durumda. Hatta burada bakın aynı şekilde genç bir fareye böyle bir ilaç verildiğinde anında cilt kırışıklıkları da dahil olmak üzere, burada tıraş edildiğinde bu gösteriliyor. Cilt kırışıklıkları da dahil olmak üzere çok yaşlı bir fareye kısa zaman içinde dönüştüğü gibi bu ilaç kesildikten sonra hayvanın mitokondrileri kendini topladığında tekrar eski görünümünü kazanmış arkadaşlar. Gerçekten ilginç. Peki mitokondri için biraz önce bir organel dedim. Organ ne demek biliyorsunuz. İşte burada insan vücudu, kalptir, akciğerdir, pankreastır, bağırsaklardır. İnsanın içinde böyle organlar var. Aynı şekilde arkadaşlar hücrenin içinde de kendi organları var. Biz bunlara organel diyoruz. Bakın şurada hücre çekirdeği var. Ya merak etmeyin, e, histopatolojinin dibine vuracak değilim. Şurada hücre çekirdeği var. Burada da bakın mavi oklarla gösterdiğim şu yapılar mitokondriler. Hücrenin içinde bir sürü başka hücrenin organları var. Şimdi işimiz değil bunları konuşmak. Fakat şunu bilin, burada şu üç okla gösterdiğim mitokondriler var ya, bu mitokondriler kalp hücresi, beyin hücresi, karaciğer hücresi, böbrek hücresi gibi hücreler de böyle bu göründüğü gibi değildir. Hücreyi adeta tıka basa doldurur ve son derece önemli organellerdir. Mesela kalp hücresinden, kalpteki bir kas hücresinden hazırlanmış bu gerçek görüntüde şu yuvarlak var ya, hücre çekirdeğinin bir parçası arkadaşlar. Bakın bir, pardon, bir geriye gittiğimizde şurada şu hücre çekirdeği vardı ya. Burada alınan kesitte bakın şu, şu hücre çekirdeği. Burada hücre çekirdeğinin çevresinde sitoplazmayı neredeyse tamamen tıka basa dolduracak kadar mitokondrileri görüyorsunuz. Bu kadar önemli bir organel hücre için ve bu yüzden insanda da örneğin ben yetmiş bir kiloyum zannederim. Ee, çok da yağlı bir adam olduğumu zannetmiyorum. Ee, onun için ben de yüzde onu deseniz yedi kilonun üstünde mitokondrim var. Çok önemli bir organel. Ee, mitokondrinin yaşlanma ve yaşa bağlı hastalıklardaki önemini inceleyen bu iki bin on dokuz makalesindeki sonucu paylaşacak olursak arkadaşlar, ne söylüyor burada? Yaşa bağlı hastalıklarda mitokondrinin rolü, yani diyabet, kanser, kardiyovasküler hastalıklar ve nörodejeneratif hastalıklar, amiyotrofik e, lateral skleroz yani A L S ve multiple skleroz gibi tas-, tatsız hastalıklar, Parkinson hastalığı ve Alzheimer'da e, mitokondrilerin rolü son derece önemli. Peki bu, bu, biz bu, bunu anladık. Mitokondrilerdeki bu, e, gereksiz isi ortadan kaldırmak için, gereksiz kalori almamak için her gün tabağımızın <laughs> yüzde otuzunu, yirmisini bir kenara ayırmak, tabii bunu yapabilirsiniz, mükemmel olur. Ama bunu sürekli yapamayacaklar için farkında olmamız gereken bunun dışında bir iki noktaya dikkatinizi çekerim. Bunları unutmayın. Birincisi arkadaşlar, kalori içmeyin. Kalori içmeyin. Yani içtiğiniz bir kola ya da bir meyve suyu size doygunluk açısından çok az şey getirecektir. Ama bol kalori alacaksınızdır. Bu aldığınız kalorinin de farkında olmayacaksınız. İkincisi arkadaşlar, kalori yoğunluğu olan şeylerden uzak durun. beş yüz kalorilik iki şeyin doyuruculuğu çok farklı olabilir. Siz bir mercimek yemeği ya da barbunya yemeği yediğinizde bu, bunun beş yüz kalorisi sizi bayağı doyurabilir. Ama siz eğer bir tatlı bir şey yiyorsanız ya da yağlı bir şey yiyorsanız bunun doyuruculuğu tatlı olan da çok çok az, yağlı olanda da miktar ve, e, açısından da bir barbunyaya göre ya da mercimeğe göre çok daha az olacaktır. Aynen bir, e, beyaz ekmek yerine tam buğday ekmeği yediğinizde doyuruculuğun çok daha farklı olacağı gibi. Yavaş yiyin arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. Bu benim, e, geçmişten kalan kötü alışkanlığımı hala devam ettirdiğim bir konu. Yavaş yiyin ki yediğinizi fark edin. Gene yediğinizi fark etmek için televizyon falan seyrederek değil, en fazla sohbet ederek yiyin. Yüksek lifli gıdaları tercih edin. Bu E, benim her zaman sağlıklı beslenmenin bir tane ana prensibi varsa bitkisel temelli beslenmek. Vegan veya vejetaryen olmanız sizin e, etik seçiminizdir. Ama en azından çok ciddi oranda bitkisel temelli beslenin ki ben öyle yapıyorum. Glisemik yükü yüksek olanları kısıtlayın. Biraz önce bundan bahsetmiştik. Aslında şu ikinci maddeyle aynı şey bu. beş yüz kalorilik iki şeyin doyuruculuğu çok farklıdır. Bir de özellikle gittiğimiz lokantalarda böyle gereksiz sosların e, kalorisinin farkında olduğumuz, farkında olmadan çok yüksek olabileceğini, özellikle yağ içerikleri, bazen şeker içerikleri nedeniyle bunu unutmayın e, arkadaşlar. Evet, e, e, burada e, bu yaşlanmanın ya da erken ya da geç yaşlanma ve hastalıklara, ki ölüm de kaçınılmaz, bir takım hastalıklar da kaçınılmaz ama bunlardan çok daha uzun süreler uzak kalarak çok daha üretken, verimli, mutlu yaşamamızın bir yolu gereksiz kalorileri almamak. Bunu anladık zannediyorum. Bununla ilgili temel prensipleri de anladık. Peki bunlara ilaveten ya da bunların yanında e, ben acaba e, mitokondrilerimi nasıl destekleyebilirim? Hangi destek ürünler e, reklamasyondur bugün için? Arkalarında ciddi bir kanıt yoktur. Hangileri ise fazla sosyetik görünmemesine rağmen gerçekte son derece etkilidir ve bunu kanıtlamışlardır. Bunları e, bundan sonraki videolarda tek tek bu destekleri inceleyerek konuşacağız. Görüşmek üzere. E, yorumlara bir kelime olsun bir şey yazarak ve beğenilerinizle Fonksiyonel Tıp Akademisi'nin bu yayınlarının yayın, yaygınlaşması için desteğinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.